sekiz Mart vesilesiyle başta Genel Başkanımız ve Türk Dünyası ve Yurtdışı Türkler Başkanlığı olarak her fırsatta zulme karşı çıktık, çıkmaya da devam edeceğiz.
İYİ Parti Edirne İl Teşkilatı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine karşı politikalarına tepki gösterdi. Saraçlar Caddesi'nde yapılan basın açıklamasına İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir, Merkez İlçe Başkanı Zafer Kaya'nın yanı sıra partililer katıldı. Basın açıklaması öncesinde Uygur Türklerine destek vermek için sekiz dakikalık sessiz eylem gerçekleştirildi. İYİ Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Zehra Akalın Balcı yaptığı basın açıklamasında Çin'in Doğu Türkistan'ı hakimiyeti altına aldığı tarihten bu yana Doğu Türkistanlılara yönelik etnik temizlik ve asimilasyon politikası uyguladığını belirtti. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana otuz beş milyon Doğu Türkistanlı'nın katledildiğine dikkat çeken Balcı, sekiz Mart'ın Doğu Türkistanlı kadınlar ve dünyada zulüm gören kadınlar için ayağa kalkma günü olduğunu, Kadınlar Günü'nde Doğu Türkistanlı kadınların ne gibi muamelelere maruz kaldığını kamuoyuna aktarmak istediklerini söyledi.
Toplama kamplarında on iki on üç yaşlarındaki kız çocuklarından seksenli yaşlara kadar her yaştan kadın bulunmaktadır. Cezaevlerinde, gözaltı merkezlerinde ve toplama kamplarında kadınlar fiziksel ve psikolojik işkencelere maruz kalmaktadır. Dayak, saçları kazıma, aç ve susuz bırakma, dini inanca saldırma, aşağılama, konuşma yasağı, onur zedeleme, sağlığı ve temizliği ihmal etme, hijyenik olmayan ortamlarda kalmaya zorlama, tedaviden mahrum bırakma, vücut mahremiyetinin ihlali, çıplak bırakma, uzun süre sandalye veya yatağa zincirleme, elektrik şoku uygulama, anneliğe ve gebeliğe saldırı, cinsel istismar ve tecavüz gibi işkenceler bugüne kadar raporlanan işkence yöntemleridir. Kadınların bazıları bu işkenceler sırasında hayatını kaybetmekte veya sakat kalmaktadır. Toplama kamplarında ölen kadın sayısının binleri bulduğu ifade edilmektedir. Hapishanelerde ve toplama kamplarında Doğu Türkistanlı kadınlara yönelik tecavüz ve cinsel saldırılar korkunç boyutlardadır. Kamplarda Han Çinli polisler istediği kadınları seçmekte ve onlara cinsel saldırılarda bulunabilmektedir. Kamplardan kurtulanların da tanıklıklarıyla ortaya konulduğu üzere etnik kökenleri Uygur, Kazak, Türk soylarından ve Müslüman oldukları için Doğu Türkistanlı kadınlar cinsel saldırı ve tecavüz sırasında vücutlarına şiddet uygulanmakta ve cisimlerle tecavüze maruz kalmaktadırlar. Sadece toplama kamplarında değil, evlere yerleştirilen ve aynı yatağı paylaşmaya zorlanan kadınlar da tecavüze maruz kalmaktadır.
Balcı, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Doğu Türkistanlı, Uygur ve diğer etnik kökenli kadınların yaşadığı zulmü durdurmak ve Çin yönetiminin işlemiş olduğu bu suçlara dikkat çekmek için tüm dünya kadınlarını dini, ırkı, dili ne olursa olsun ayağa kalkmaya ve dikkat çekmeye davet ettiklerini söyledi.